Sevgili dostlar merhaba. Bu yayınımızda TOFAŞ hissesine bakacağız. Kısaca finansallarına SimplyVol üzerinden bir göz atalım. Daha sonra tekniğine geçeceğiz. Borç, öz kaynak tarihçesi ve analizi bu grafikle başlayalım. Yukarıda görmüş olduğunuz bant en yukarıdaki hakkaniyet. Hemen ortadaki kırmızı bant borç e, ve açık renkle gösterilen nakit ve eş değerleri. Bakalım bu grafiğin e, özeti aşağıda nasıl? Borç seviyesi, e, net borç öz kaynak oranı yüzde on yedi virgül iki olarak kabul edilmektedir. Tatmin edici. E, borcun azaltılması TOFAŞ'ın borç öz kaynak oranı son beş yılda yüzde doksan birden yüzde elli dokuz virgül ikiye düşmüştür. Borç teminatı işletme nakit akışı negatiftir. Bu nedenle borç iyi karşılanmamıştır. Faiz kapsamı ödediğinden daha fazla faiz kazanır. Bu nedenle kapsam alanı yani faiz ödemeleri endişe kaynağı değildir. on dört Şubat itibariyle iki bin yirmi dört yılının tamamında kazançlar. Hisse başına kar on virgül kırk dört T L, iki bin yirmi üç mali yılında otuz virgül on yedi T L'ymiş. E, gelir yüz yirmi dokuz virgül üç milyar T L, iki bin yirmi üç mali yılında sabit. Net gelir beş virgül yirmi iki milyar T L, iki bin yirmi üç mali yılına göre yüzde altmış beş düşüş. Kar marjı yüzde dört, iki bin yirmi üç mali yılında yüzde on ikiymiş. Gelir analist tahminlerini yüzde üç virgül altı oranında kaçırdı. Hisse başına kazanç da analist tahminlerini yüzde yirmi bir oranında kaçırdı. Asya'daki otomobil endüstrisi için yüzde sekiz virgül dörtlük bir büyüme tahminine kıyasla gelirin önümüzdeki üç yıl içinde yıllık ortalama yüzde altmış yedi artacağı tahmin ediliyor. Son üç yılda ortalama olarak hisse başına kazanç yılda yüzde yirmi arttı ancak şirketin hisse fiyatı yılda yüzde otuz beş arttı. Bu da kazanç büyümesinin önemli ölçüde önünde olduğu anlamına geliyor. Yani hisse senedi önden yürümüş. Demek ki TOFAŞ'ın kötü performans sergilemesi, yani borsa üzerinde düşüyor deniyor ya. Demek ki normal. Ee, gelelim serbest nakit akışı ve kazanç analizi, bu grafiğe gelelim. üç kırmızıyı görüyoruz. Ee, hiç hoşlanmadığım bir görüntü. Serbest nakit akışını açıklamama gerek yok. Net işletme sermayesi, bakın şurada bir de diğer var ya, serbest nakit akışı elde etmek için net kazançlara uygulanan ek düzeltmeler. İşte sermaye harcamaları, yatırımların satışından elde edilen e, kazanç, zarar vesaire. Şu ikisini açalım biraz. E, net işletme sermayesinde kısa vadedeki ödemeleri var. İşte avanslar vardır, bir takım ticari mali e, ödemeler, vergiler vesaire yani. Yani kısa vadedeki ödemeleri kısa vade nakite çevirebileceği değerlerinden fazlaysa burası eksi oluyor. Eksi yirmi, eksi yirmi virgül elli iki milyar T L ve kısa vade likidite sorununa işaret edebilir. üç kırmızı arka arkaya. E, kısa vadede likidite sorununa işaret edebilir mi?
Olabilir. E, gelelim buraya. Sevgili dostum, burada yeni projeler, yeni yatırımlar başlatmak veya mevcuttakileri korumak, e, yükseltmek, iyileştirmek için kullanılan harcamalar var. Yani sermaye harcamaları var. E, bilançoda mal veya hizmetler için ödeme olarak kaydediliyor ya da sermayeleştiriliyor. Bu varlıkların faydalı ömrü bir mali yıldan azsa sermayeleştirilmek yerine gelir tablosunda gider olarak kaydediliyor. Bu grafiği beğenmedim. Kısa vadede likidite sorununa işaret edebilir. Analist gelecek büyüme tahminleri. Yıllık kazanç artışı tahmini endüstrisini geçiyor. Asya pazarıyla eşit. Yıllık gelir artışı tahmini endüstrisini geçiyor. Asya pazarını e, geçiyor. Mesela burada kazanç ve tasarruf oranında durum pozitif. E, kazanç piyasa pozitif. Buralar bakın hep gelir ve pazar, e, yüksek büyüme geliri, bunlar pozitif. Tabii gelecek büyüme tahmininde. on iki analistin ortalaması üç yüz yirmi altı virgül altmış iki T L. Gelelim buraya Asya otomobil endüstrisindeki diğer şirketlere, yani diğer rakiplerine kıyasla. Ee, orada sanayi ortalaması ve e, Tofaş'ın görünümü yani bir tık üzerinde, pahalı yani. Ee, ben otomotiv hisselerine soğuk bakıyorum. Yani bu A B D borsası da dahil, bizim borsamız da dahil. Çünkü e, çok e, sağlam, iyi bir rekabet var orada. Mesela gelelim buraya. Bana bazen mesajlarda soruyorsunuz işte Doğuş Otomotiv ne olur, işte Tofaş ne olur, Ford ne olur? Ben soğuk baktığımı söylüyorum. Bakın, Asya sanayi ortalamasının oldukça altında kalan çok sağlam rakipler var burada. Hyundai var, Kia var, Subaru, Mazda. Yine ucuzların olduğu bu barların her birinde şirketler var. Yine ucuzların olduğu mesela Toyota, Honda, Tata, Mitsubishi. Biraz daha pahalı. Ucuzların arasında ama biraz daha pahalı mesela Suzuki, Nissan, Isuzu, Yamaha. Ya işte böyle. O sebeple e, Türkiye borsasında otomotiv e, sektörüne bence soğuk bakın. Öyle diyeyim yani. Ama yine de siz bilirsiniz tabii. Sizin paranız.
E, gerçeğe uygun değer yüz altmış dokuz virgül doksan altı T L. Yani otomotiv sektörüne soğuk bakın dememin sebebi bizim gibi geçiş sürecinde olan ve bir türlü de vaziyeti düzeltemeyen bir ülkede ya bir sürü sektör varken otomotiv sektörüne niye gireyim ben? Bakın burada canavar gibi rakipler var yani Toyota, Honda, Tata, ne bileyim işte Suzuki, Nissan, Isuzu, Yamaha. Yani yabancı yana yakıla ateşler içinde Tofaş'ı almayacak yani. Anlatabiliyorumdur inşallah. Evet, bu analizi başka yerde gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. Görenleriniz varsa mesajlarda yazabilir. Burada shark pattern, shark yani köpek balığı deseni var. Bunun bearish olanı var. D bölgesini bulmuş. yüz doksan beş virgül yetmiş, yüz elli iki virgül yirmi yani muhtemel tepkiyi alabileceği bölge. Burada bir risk o tepkiyi aldığı bölge yüz doksan beş virgül yetmiş, yüz elli iki virgül yirmi bölgesi. Orayı tekrar ziyaret edip ki ziyaret edecek gibi öyle görünüyor. Orayı kaybederse yüz yirmi altı virgül dokuza dikkat edeceksiniz. Zaten burada yazdım. Ee, şimdi Shark Pattern'de X A B C'den oluşan ekranda gördüğünüz gibi beş nokta var. B noktasının düzeltme seviyesi X'ten A'ya çekilen Fibonacci'de sıfır iki yüz otuz altı ile sıfır sekiz yüz seksen altı aralığı. Buraya dikkat edeceksiniz. C noktası için A'dan B'ye Fibonacci çekiyoruz. C noktasının bir nokta on üç bir altı yüz on sekiz arasında olmasına dikkat ediyoruz. D noktasındaki dönüş için X'ten C'ye X'ten C'ye Fibonacci çekiyorsun. sıfır sekiz yüz seksen altı ile bir on üç aralığında olmasına dikkat ediyorsun. Şimdi burayı kaybetmediği senaryoda tekrar uğrayabilir, çıkabilir. O ayrı konu. Ee, ilk hedefimiz iki yüz kırk altı virgül on, iki yüz altmış altı virgül yetmiş beş. Buralardan satış gelebilir. E, fakat oldu da bu bölgeye kadar bir uğradı. Bu satış çok ciddi boyutta olmayabilir. Çünkü devamında, yani onu bir simüle edelim hadi. Şu şekilde. Diyelim tekrar buraya bir daldık.
E, tepki alırsa sen de topa girersin. Baktın şuradan kafayı çıkardı, kurtuldu buradan, olabilir yani. Ya da burada değerlendirirsin. Gelir buraya sığ bir düşüş. Şu direnç hattını, şu direnç, şuradaki direnç hattını desteğe çeviren bir düşüş. iki yüz yirmi yedi virgül bir, iki yüz yirmi yedi gibi yapıp sonrasında buraya gelebilir. Ne yapacaksa burada yapabilir işte. Buradan sert düşüş yapar mı, ne yaparsa artık ona o zaman bakarız. Ama tepki bölgesinde bakın tepkisini almış, tekrar bir uğrayacak gibi. Gerisi sizde artık. Risk yönetimi size ait. Ha diyelim ben tam ne yapacağımı bilmiyorum. Oradan alayım mı ya yüz yirmi altı virgül dokuza düşerse. Şöyle yapabilirsin. Mesela diyelim ki iki yüz bin T L'lik atıyorum yani. Afaki. TOFAŞ hissesi almak istiyorsun iki yüz bin T L'lik. Herkes bir milyonluk iki milyonluk alamıyor. yüz bin liranla burada topa girersin. Geri kalan yüz bin lirayı saklarsın. Belki olur, burası görülür, belli mi olur? Ee, ya da daha cesur bir alım yaparsın. Mesela burada daha büyük bir alım yaparsın. iki yüz bin liranın yüz elli bin lirasıyla buraya uğradığında mesela alırsın. elli bin lirayı bir köşede tutarsın. Ne olur ne olmaz dersin. Bu hisse özelinde yatıracağın paradan bahsediyorum. Ama her zaman için e, bist otuz fonu e, veya mesela ben kendimden örnek vereyim. Ben İş Bankası iştirakleri fonu, hisse senedi ağırlıklı o. Ben paramın önemli kısmını mesela ona koydum, ona yatırdım. Yanına belirlediğim hisse senetlerini, üç tane hisse senedi belirledim. Ona ekledim. Sen bist otuz fonu yapabilirsin. Önemli bir kısmını oraya koyarsın. Yanına da çok fazla değil, üç, bilemedin iki, bilemedin üç. Yani çok açılma derim. Hisse senedi koyarsın yanına, çekilirsin kenarıya. Türkiye borsasında kendi başınıza, Türkiye borsasında kendi başınıza şuradan tüyo geldi, buradan tüyo geldi deyip beş altı tane hisse senedi alınmaz. Çok kötü içeriye girersiniz. Umarım yayın hoşunuza gitmiştir. TOFAŞ'la ilgili e, soru işaretlerini belli ölçüde en azından kaldırabilmişimdir. E, yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.